Öyle bir şey ilave etmem lazım.
Onu da şey yapalım, şart düşelim de.
Şimdi U S A I D kapandı. İşte her şey bitti değil. Bakın geçen hafta dedik ki eski yöntemler bitti, yeni yöntemler gelecek. U S A I D'i kafasına takan kimdi biliyor musunuz? Trump değildi, Elon Musk'tı. Dedi ki buradan bir, bir trilyon dolar tasarruf sağlayacağız. Bakın o eski yöntemler Soros, yeni yöntemler Elon Musk.
Tabii.
Eski yöntemler Rockefeller, Rothschild, yeni yöntemler Zuckerberg, e, diğeri. Böyle anlaşılmalı.
Tabii bence de odaya gelecektim zaten.
E, o yeni yöntemler gelecek.
Sosyal medya üzerinden bunu, evet.
Bitmedi yani.
Yöntem belki değişmez de e, kitle değişiyor hocam.
Bitmez zaten dalga. Yöntem değişecek hocam. Bakın bugünden sonra Türkiye'de darbe olamaz. Bir, Türkiye izin vermez. İki, o yöntem artık işlevsel değil.
Türkiye darbe olmaması onlardan kaynaklanmıyor.
Yok.
Kendi iç dinamikleri bunu çözdü.
Bak şu söylediğimi anla. Bir, Türkiye izin vermez. İki, artık yöntem o değil. Zaten senin o tartışmalı e, yaklaştı herhalde Kemal Hoca. O sandık değerlendirmen var ya.
Hı hı.
E, aslında bunu anlatan bir gerçek.
Heh, o doğru.
Çok rahatsız edici, sinir bozucu ama bunu anlatan bir gerçek.
Seçimlerle ilgili konu bu.
Geçen hafta dedik ki işte İmamoğlu'nun sloganları kaydı. Yani tam yol ileriden, durmak yok, yola devamdan bir yere geldi.
Şu Çağlayan görüntüsü kullanmıştık ya onu. Hadi bak o, o görüntüyü şuraya bir ver.
Elinde tek Erdoğan e, ürünü, Erdoğan sloganı sandık kaldı. Ama ağzında artık iğreti duruyor. Farklı bir sandık gibi konuşuyor. Dikkat e, dikkatini çekti zannederim senin de.
Hı hı.
E, işte onu kastediyorum. O yöntemler yok artık. Yeni yöntemler var ve yeni yöntemlere ne kadar hazırız acaba?
Bak bu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.